Kilo Probleminden Kurtulmak Meditasyonu. Refik Korkmaz Bilinçaltı Sembol Dili Eğitimleri sunar. Gözlerinizi kapatınız değerli dostlar. Öncelikle enerji yükselteceğiz. Destanlarda, masallarda, efsanelerde Kaf Dağı anlatılır. Bunun gerçek olmadığı zannedilir. Oysa Kaf Dağı gerçek. Kaf Dağı dünyamızda, Kaf Dağı ülkemizin batısında, Manisa ve İzmir'in orta yerinde. Resmiyette adı Spil. Yüksekliği bin beş yüz on yedi metre. Tek parça kayadır, maviye çalar rengi, uranyum zenginidir, mıknatıs etkilidir. Bu mıknatıslık metalleri çekmez. Dünya deprem enerjilerinin yüzde seksen altısını azaltır. Onların deprem enerjilerini alır çeker. İnsanların fiziksel ve psikolojik hastalıklarını çeker. Kaf Dağı. Burada Zümrüt Ankalar yaşar. Siz kendinizin bir Zümrüt Anka olduğunuzu hatırlarsanız, Zümrüt Anka olmayı başarırsanız, enerjiniz yükselir. Kolaylıkla kilo verirsiniz. Haydin bre, arabanıza bindiğinizi hayal edin. bin beş yüz on yedi metre yüksekliğindeki bu dağın yedi yüzüncü metresine geldiğinizi hayal edin. Sağ tarafınız Manisa şehri ve uçurum. Sol yanınız orman. Yılın en son günü, en soğuk günü. Yarın yeni yıl. Bugün otuz bir Aralık. Yağmur yağmamış ince bir sis var ormanın üstünde. Çiğ damlaları var yapraklarda, dallarda, otlarda. Yakından bakın çiğ damlalarına. Daha yakından ne var içinde? Zümrüt Anka yavruları. Ve öğleden önce saat on bir güneş vuruyor bu ormana. Çok canlı bir gök kuşağı oluşuyor. Çünkü gücünü çiğ damlalarının içindeki zümrüt ankalardan alıyor. Rengarenk zümrüt ankalar. Her renk. Ve çiğ damlaları yapraklardan toprağa düşerken, yapraklardan dallara, gövdeye ve toprağa kayarken canlı elmaslar gibi görünüyorlar. Safirler, zümrütler, yakutlar gibi.
Bakın, Zümrüt Ankalar size, sizin de bir zamanlar Zümrüt Anka olduğunuzu size hatırlatıyor mu? Kimler hatırlayacak? Zümrüt Anka olduğunu hatırlayan varsa benimle beraber bin yüzüncü metreye arabasıyla çıksın. Hava daha da soğudu. Eksi on. Buz damlalarına dönüştü çiğ damlaları. İçindeki zümrüt anka yavruları dondu. Hayatın çarkları sizi zümrüt ankalıktan uzaklaştırdı. Unuttunuz zümrüt anka olduğunuzu bu buz damlalarındaki donukluk gibi. bin beş yüzüncü metreye çıkalım. Hava daha da soğudu. Aşırı soğuklarda buz damlaları çıtlar, kırılır. Bir parmak kalınlığındaki buz, üç parmak kalınlığındaki kar kristaline döner. Kaf Dağı Ormanı. Kar yağmamasına rağmen buzlar kar kristaline dönüşmüş. Yaprakların üzerinde üç parmak kalınlığında kar görüntüsü var. Bunlar zümrüt anka yumurtalarının kırık kabukları ve içinden çıkıyor zümrüt anka yavruları rengarenk, sekiz milyardan fazla. Bakın. Hangisi sizin zümrüt ankanız? Kaf Dağı'nın gök kubbesinde uçan zümrüt ankalar. Hangisi ise onu seçin. Bulun kendi zümrüt ankanızı, gelsin konsun başınıza. Ben susayım, zümrüt anka konsun başınıza. Bir dakika.
Ağzı hayır dualılar. Belki size zamanında dua etmiştir. Evladım, başına talih kuşu konsun, başına devlet kuşu konsun demiştir. O talih kuşu, o devlet kuşu Simurg, Zümrüt Anka, Hüma, Tuğrul, İbibik, Feniks. Başınıza işte o ağzı hayır dualıların devlet kuşu kondu Zümrüt Anka. Ve şimdi siz de Zümrüt Anka'ya dönüşün. Kaf Dağı'nın zirvesinde. Zirvede bir ağaç var, çam ağacı, kanat açmış uçmayı bekleyen bir Zümrüt Anka'dır. Onun sırtına binin. Başınızda Zümrüt Anka, siz Zümrüt Anka ve siz bir Zümrüt Anka'nın boynundasınız. Ağaç Zümrüt Anka pençelerini topraktan çıkarıyor, kökler pençeye dönüşüyor. Gövde tüyle kaplı, dallar kanat oluyor ve uçun. Bugün elli yaşındaysanız gidin elli yıl önceye. kırk yaşındaysanız gidin kırk yıl önceye. Şimdi başlayacağız kilo probleminden kurtulmanıza vesile olmaya. Anne rahminizdeki zamana gidin. Dünyada anne rahmi Marmara Denizi'dir. Gidin Marmara Denizi'nin üzerine kanat açın. O kadar büyüyün ki kanat açtığınızda bir kanadınız İstanbul'da, diğeri Çanakkale'de ve dalın o şekilde açık kanatlarla Marmara'ya. Bir süzgeç gibi temizleyin Marmara'yı. Kanatlarınızın dokunduğu her bir çöp, yabancı madde. Denizde olmaması gereken ne varsa anında şifaya dönüşsün. Haydin bre, temizleyin. Ben susayım. Anne rahmindeyken sizi kiloya iten olumsuz sebepleri ortadan kaldırıyorsunuz. Temizleyin bir dakika.
Marmara temizlendikten sonra gelin Çanakkale Boğazı'ndan Ege'ye çıkın. Açın kanatlarınızı, bir kanadınız Edirne'de, diğer kanadınız Girit'e kadar uzanmış koca Ege. Kanatlarınızın altında. Açık kanatlarınızla inin Marmara, inin Ege Denizi'ne. Kanatlarınızın dokunduğu her bir yabancı madde çöp anında şifaya dönsün. Temizlensin Ege. Bir dakika. Akdeniz. Yaşamak demek. Akdeniz'e geçiniz. Kanatlarınız Akdeniz'i kaplayacak kadar büyük olsun. Kanatlarınızın bir ucu Suriye'de, Mısır'da, diğer ucu İspanya'da, Fas'ta, Cebeli Tarık'ta. İnin Akdeniz'e, kanatlarınızın değdiği her bir çöp şifaya dönüşsün. Bedeninizi görün, sizden beş metre uzakta, ayakta duruyor bedeniniz. Siz bir zümrüt ankasınız. Alnınızın ortasından, üçüncü gözünüzün olduğu yerden içeri girin, beyninizin içine. Orada bir okyanusun gökyüzünde uçacaksınız. İyice görün okyanusu. Haydin bre, okyanus ne kadar büyükse o kadar geniş açın kanatlarınızı, o kadar büyüyün. Ve şimdi inin okyanusun üstüne açık kanatlarınızla.
Kanatlarınızın dokunduğu her bir çöp, yabancı madde, zararlı ne varsa şifaya dönüşsün anında. Okyanus tabanına kadar inin. Okyanus tabanında bir saray var. Sarayın kapısından içeri girin. Salona gelin, salonun ortasında aşağıya inen bir mermer merdiven göreceksiniz. otuz üç basamaklı. otuz üçüncü basamaktan otuz ikiye inin, otuz bire, otuza, yirmi dokuza, yirmi sekize inin. İnerken basamaklara tek tek bakın. Çizik, çatlak, kırık bir basamak varsa, rengi beyazın dışında bir basamak varsa, pörsümüş, yan yatmış, şekli bozulmuş, deforme olmuş bir basamak varsa, basmayın ayağınızı. Değiştirin onu. Yenisiyle, sağlamıyla, beyazıyla değiştirin. Haydi otuz üç nasıl? otuz iki nasıl? otuz bir? Ya otuz? Ya yirmi dokuz? Ben, su, sa, yım. Siz en alttaki birinci basamağa kadar bir dakikada inin. Gerekli değişim anında gerçekleşsin. Sus. Tum. En alttaki birinci basamağa indiniz. Birinci basamak bir sandık. Hazreti. Kimin sandığı? Süleyman'ın sandığı. Hazreti Süleyman'ın sandığının kapağını açın. İçinden altın, gümüş pırlantalar, mücevherler çıkmaz. İçinden bunlardan trilyon kat daha değerli bilgiler çıkar. Bilgi nuru açılıyor. İkinci basamağa yükseliyor. üçe, dörde, beşe, altıya takip edin. yedi, sekiz, dokuzuncu basamağa çıktı bilgi nuru. on, on bir siz de peşinden çıkın. Yeniden yukarı.
Merdivenleri tırmanıyorsunuz. on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç. Ve şimdi salonun içine geldi. Sarayın içine doldu bu ışık. Sarayın penceresinden dışarı vuruyor bu ışık. Okyanus tabanından okyanusun yüzüne vuruyor bu ışık. Okyanusun gökyüzüne vuruyor bu ışık. Hani siz alnınızdan içeri girmiştiniz ya, bu ışık alnınızın dışına çıkıyor. Kuyruk sokumunuzdan çıkardınız bu ışığı. Üçüncü gözünüz olarak siz de zümrüt ankasınız. Çıkın okyanus semasından, alnınızın içinden dışarı. Beş metreden bakın bedeninize. Görün alnınızın ortasında parıldayan mor bir mücevher gibi gözünüzü. Şimdi padişahlar, krallar, kraliçeler niçin taclarında parlak bir elmas bulundurduklarını, niçin sarıklarında parlak elmas bulundurduklarını anladınız mı? Onlar bizim kuyruk sokumumuzdan kafatasımıza kadar yükselttiğimiz enerjinin üçüncü göz olarak çıkmasının birer simgesi. Biz gerçeğini yaptık, onlar simgesel olanını. Hazreti Süleyman'ın sandığından maddi güzellikler çıkarsa değeri yok. Manevi güzellikler çıkmalı onun sandığından ve Hazreti Süleyman'ın sandığından bilinçaltı sembol dili bilgileri çıkar. Çıktı. Şimdi onu kullandık sizinle. Gözlerinizi açın değerli dostlar. Refik Korkmaz, bilinçaltı sembol dili eğitimleri, kilo probleminden kurtulmak için meditasyon sundu. Hepinize Manisa Kaf Dağı'ndan, Zümrüt Anka yatağından selamlar, saygılar. Evren ötemiz sonsuz değerli dostlar.